Arkadaşlar, geçen bölümde Hola'ya öğüt veriyordum. <laughs> Bu bölüm oradan devam edeceğim. Şimdi Hola şeyi sormuştun değil mi? Güne başta yapalım. Ya bak dediğim gibi ya sen de hiçbir şey bilmiyor olacaksın karşındaki gibi ya da ikiniz de biliyor olun. Çünkü biri bilmeyip biri bilince sıkıntı oluyor. Ya eşit olun, denk olun her zaman. Eğer karşındaki böyle 56 tane falan ilişki yaptıysa sen de 56 tane falan ilişki yap. Denk olun. Şey dengi dengine. Yani azı çoğu oldu mu sıkıntı oluyor. Yemeklerin kalitesi arttıkça bunların gelme ihtimali var. Bir tane altınmış. Kraliyette kimse gelmemiş. %1 ihtimalle kraliyette biri gelecek buraya şimdi. Bu da %1 ihtimal. Bak, altın sayısı artmaya başladı oturan. Bunu fark ediyorum. Ya uzun ilişki tamamen şeye bağlı ya. Kişilere bağlı. Yani ben kendimden söylüyorum sana. Geçinmek istiyorlar ya. Tamamen geçinmek istiyorlar. Geçinmek istedikleri için uzun süreli ilişkileri var. Eğer iki insanın da birbiriyle geçinme isteği varsa geçinirler. Maşallah Allah nazarlardan saklasın ablamı da. Ben başka bir şey istemiyorum. Ben uzun süreli ilişki adamıyım. Öyle hani biriyle bir ay takılayım, 2 ay takılayım, 3 ay takılayım falan muhabbeti bana ters ya. Oluyorsa olsun, sonuna kadar gitsin. Ama en azından böyle düzgün olsun. Bu da işte biraz uzun süreliye giriyor. Bakalım ne olur. Hayırlısı. Oğlum bugün sanki kraliyet altından çok kişi geldi diyecektim. Harbi çok kişi gelmiş altın. Dur dur bakayım. Herkes dursun bir. Yerlerine geç. Geç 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 geç. Şimdi hocam şöyle bir şey yapacağız.
Şimdi 1000 de buna gitsin. Biraz sıkıntı olacak. Ama neyse, sıkıntı yok. Boşluğumuz yok. Oradan da boş. Dükkan iş yapıyor be. Çalışsın. Biraz şey yapsın. Müdürün nasıl sağlam. Ya hayırlısı oğlum, hayırlısı. Başka şey yok ya. Boş ver. Kader kısmet işi. Gülüm sabret bekle beni. Çiçek solar açar beni. Gelir bugün seni. Düşünmekten bir hal oldum. Hüzün benim real duygum. Çevremdeki herkes diyor şerim biraz yüzün solgun. Bunları ayarlayayım ya. Bugün mesela bir sonraki gün sadece şey sipariş edelim. Tatlı. Onu çıkartalım aradan. Sonra ana yemek, ana yemek derken hallederiz. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bak şimdi. Dörder kişilik masaları kaldırıp sekizer kişilik masa koyuyorum. Kapasitesi arttı. Farkında mısın? Burada iki tane 4 kişilik masa vardı. 3, 6, 9, 10, 5 tane var. 15. 4 ile çarp ne yapıyor? 60 kişi yerimiz vardı. Şimdi 3, 6 sığdırabilirsek bakarız ona ne kadar sığdırabileceğimizi. 3, 8, 24. 5 de 8, 40 kişi şurada var sadece. İyi iyi. Güzel artıyor.
Kapasitemizi arttırıyoruz işte bir şeyler yaparak. Ne malzemesi eksik hocam burada? Şunu al. Şunları da dolduralım. Daha 8 PM saat. Şunlarda da sıkıntı olmasın. Geri kalan parayı tutacağız. Altınlara çok şey yapmaya başladık. Vermeye başladık. Sen niye dikliyorsun lan orada? E tamam, gün bitiyor. Toparlamayın. Ertesi güne başlıyoruz direkt. Şimdi ertesi güne başladık ama ben şimdi şey yapmak istiyorum. Şu halılara bir ver. Hocam bu halılara göre dizayn ediyoruz bir tık. Bakayım. 3, 6, 9, 2, 12 kere 8. Ne yapıyor? 80 2 kere 8, 96 kişilik yer kapasitemiz olacak. Şu an ne kadar? 3, 6, 9, 12, 4 ile çarp 48. 4 orada 52, 40 da orada 92 şu an. Belki şu şeylerin önüne de atarım. Bu arada şarkı söyleyen Şanışer yani. Ezel gibi niye söyleyeyim? Bunlar burada kaldı, uşaklar götüremedi. Ne eksik? Elma. Bak buralarda şey kalıyor. Götüremiyorlar hepsini. Valla biz C5 masasına oturmuştuk. Ben de arkadaşlara dedim ki keşke C4'e otursaydık. Bomba gibi olurdu.
Bak götürmedikleri hala şeyler var bak. Kodumun. Hocam. Taşıma hızınız artsın. Yaptık bu. Şimdi bir dakika. Menüyü açar mısın? Hiçbiri tümü. Hiçbiri tümü. Yeni katın araştırması mı yapsak? Şunu yapalım ya. Aa, dur. Başlama. Kimse bir şey oturmasın. Dur. Dur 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 dur. Kimse bir şey oturmasın. Bunu yaptık değil mi? Çalışanın yüzü gülecek kardeş. Kimse kusura bakmasın. Hangi gece gece dedim abi bak. Seni görür görmez ben telefonu yalan. <laughs> Bir de 300 kilometre hıza sahip gelirli giderli maytap tüplü Golden Rod.
Bu bölümden sonra yayını kapatacağım. Haberin olsun. 2 küsür saat olmuş. Yani bugün 3-5 saat yayın yaptık. Öğlenki 3 saat şeyleydi. EU4 ile geçti. Isaac, aferin koçuma. Niye abi? Aa, Osmanlı'yı alaydık daha erken biteydi. Ya ne anlatıyorsun ya? Gerçekten <laughs> ne anlatıyorsun oğlum? Bugün full ana yemek veriyoruz değil mi? 4 içecek, 5 içecek karışıyoruz. Dur ya, 5 içecek, 6 içecek, 8 içecek. Şunu alsak güzel olur aslında diyeceğim de 6 içecek. Benim garsonlarımda 4 içecek taşıyan var mı? 7 içecek, 5 içecek, 5 içecek, 7 içecek. Çünkü yetişmiyor. İçecekler kalıyor görüyorum. 6'şar 6'şar, 5'er 6'şar taşıyor. Hey yavrum benim. Elit Reis kaçta taşıyor? 8'de taşıyor. Hadi bakayım. Göreyim sizi. Baksana şunlara, içecekler duruyor. Oğlum bir şey diyeyim mi? Şey artış. O dün 3 tane kraliyetten gelmiş lan. Kraliyeti gördük sonunda. Bunlara bak. Dedemler kraliyettenmiş. <laughs> Tek başına içiyor garibim. Ben de diyorum kraliyetten gelen olmuş. Vay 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 benim anam babam vay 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 vay. Dün 3 tane gelen olmuş, şu anda 3 tane var ha bak. Kalite artıyor. Kalite kalite. Kalite. Boku yedik.
Bunu al. Şimdi çorba servisi başlatacağım. Şimdi bunu hiçbiri yap. Bunu tümü yap. Bunu hiçbiri yap. Bunu tümü yap. Ertesi güne başladı. Çorba için hemen şeyi koyalım. 6 taneye çıkartalım şunun şeyini. Tamam, sıkıntı yok. Tüm personellerin mutluluğu diyor. Ulan Leopard. Abram. En çok seninle uğraştım Abram. Heh. Haberin olsun Abram. 500'ü kap. Bununla mutfağa şey at. 5 tane oldu mu oldu. Çorba yapacaklar. Güzel güzel. Güzel. Vallahi güzel akıyor ha. Abram Reis. Seni görmeyeyim. Vallahi seni pataklarım. Böyle böyle dövmem. Harbi diyorum. Harbi diyorum. Seni çok fena döverim. Çok fena pis ederim seni. Bak yemin ediyorum ayar oldum sana artık. Yeter lan.
Çorbaların seviyesi artacak gidişte. Bunu da bekleyelim. Bir domates çorbası daha verin hocam. Sipariş. Hadi oğlum be. Aha bir domates çorbası daha var burada bak. Katı araştır. Ertesi güne başlamadan ben bir şey yapacağım şimdi. Şimdi reis. Bunu sil bakayım ben. Buraya bir şey boşlukta sığdırabiliyor muyuz? Öyle mi diyor? O zaman şöyle bir şey yapalım bak. Şunu bir kaydır. Arada tek boşluk olsun. Her tarafı dolduracağım biraz. Her tarafı dolduracağım. Tüm yemekleri açıyorsun. Tümü tümü. Ertesi güne başla. Dolu mu yapılır bu arada? Bak şimdi şuraları doldursam sadece. Ulan paramız yokmuş. Buraya pek fazla şey yapmayın ya. Ben günü. O yüzden güzel.
Şimdi bak şimdi hocam. Şurayı bir doldurdum. Buraya geldim. Burayı bir doldurdum. Burası oldu saatten sonra 471. Dolumlara çok gitti şimdiden ya. İyi ki görmemişim ha yazdım. 30 tane şey biriktirip şunu açsak güzel olur aslında. Güzel para kazanabiliriz. Cellat buluşmasında niye 65 misafir geliyor abi? Bugünün sonunda sonlandıralım ya. Unutup unutup sürekli bunu söylüyorsam kusura bakmayın. Oynayasım geliyor. Ama bir yandan da saat 12.30 oldu. Hem yayını sonlandırayım hem oyunu sonlandırayım. Biraz da dinleneyim istiyorum. Başka bir şey değil.
Birer birer taşıyorlar ya. Birer birer taşıyorlar ya. Ulan daldım gittim, özür dilerim. Şarkı da beni Swadloon Hall şeyine götürdü biraz. Hadi oğlum be. Bu neyciydi? Biz bunu neyci yaptık? Tatlıcı. Arttır, tatlı ver. Hocam. Et ver. Kaç kişi bakmışız lan bugün? Bugün dünden az. Ertesi güne başla. Atla. Evet. Zemini değiştirip bu oyunu burada bırakıp şey yapacağım şimdi. Biraz içimiz aydınlansın ya. Zemini bir değiştiriyoruz. Fena değil ya. Normal bir düzen. Yani şey havasından çıktı öncelikle, onu söyleyeyim. Taverna havasından çıktı. Bir tık daha içerisi aydınlanmış gibi oldu. Şuna bak nasıl parlıyor içerisi. Neyse, bu bölümün de sonuna gelelim. İzlediğiniz için, yani izleyen varsa buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala buraya kadar gelip kanala abone olmadıysanız abone olun lütfen. Like atmayı da unutmayın.